Gidiyorlar. Köpekleri.
Çek madem çek. Nostalji yap.
Çekiyorum ya. Sen
Sesli çek. Bu evde yüz elli yaşında de. Gökçesu barajındayız de. Sular altında kaldı de. Sesli almıyor mu? He?
sesli kayıt yapıyor da.
Ya konuşsana o zaman. Şu anda şurada Gökçesu barajındayız de.
yüz elli senelik bir evdeyiz. Şu anda çekim yapıyoruz.
Bunu alacağım.
Çok tarihi bir yer. Ee, eşimizle dostumuzla paylaşmak istedik.
Tamam.
Görmek isteyenlere göstereceğiz inşallah.
Korku evi.
Korku evi gibi bir yer burası ama olsun.
Su altında kalmış.
Su altında kaldı. İnsan yaşamıyor. Hayvanlar da terk etti.
Tamam.
İnsanlar da. Müthiş bir yer ya. Baksana bir.
Abi sırf, sırf eksantrik.
Tarihi eser ya. Banyo da çekeceğim Atlas da.
Ne, hangi banyo?
Şurada küçük banyo var abi.
Hep var ya. Her tarafında banyo var.
Gizli banyo.
Özel banyo mu yapmışlar?
Abicim her odada var banyo eski evlerde.
Vay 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 vay.
Bak kardeş bak.
Bir ibrik suyla devam.
Abi bizde de aynıydı böyle. Hala devam ediyor böyle.
Bir ibrik suyla devam diyorsun.
Tabii güğümle güğümle abi. Güğüm dediğinde şey var ya.
He?
Şey güğümü. Bahçıvan gibi güğüm var ya.
He.
Öyle bir şey işte.
Vay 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 vay. Aç aç kapıyı aç.
Hay yavrum benim be.
Taşı da var mı lan?
Abi ne taşı?
Banyo taşı.
Abi küvet falan yok burada. <laughs> Olsun.
Ya küvet değil mi abi?
Normal taş görükmüyor abi.
Kara taş ya.
Taşlar dökülmüş üstüne ya. Abi çok güzelmiş ama çok harabe olmuş burası ya, baksana. Müthiş bir yermiş ya. Oo.
Belki de göremeyiz. Yıkılır.
Tabii tabii ben çekeyim yapayım da bir dahaki sene kim gördü kim gördü burayı.
Yıkılır mı?
Abi yıkılabilir tabii burası ya. Bir
İnmiş. Direğini almışlar orada.
baksana bir ya. Atlas da. Odaları çekiyorum her tarafı böyle.
Çek abi çek.
Belki de kaç aile yaşadı burada.
Tabii.
Yani.
Eskiden böyle birer kişi birer kişi kalmıyordu. Size göstereyim ya.
Göster tabii.
Göster.
Oo.
Ben korktuğum için oraya çıkamıyorum. Kusura bakma Muharrem.
Tamam ben biliyorum. Korku evinden korktun sen. Çatıya bakar mısın ya? Sanki işte dubleks çatı gibi ha.
Ağaçları göster. Heh.
Evet. Her tarafı abi müthiş ağaçlar ya.
Ağaçlar kestane.
Hepsi birbirinden mestane.
Tamam.
Ahırı da çekelim kardeş.
Çek çek çek. Onu aşağıdan devam ederiz.
Oo.
Çeke çeke.
Her tarafı çektim Atlas'ta. Müthiş ya. Bu kadar yeter.